Buradaki İkinci Dünya Savaşı'na kadar ifadesinden sonra ben anlıyorum ki burada past kullanacağım. Onun devamında past kullanacağım. Peki devamında da arkadaşlar bir for almost two decades demiş. Mümkünse burada kullandığım past şu yapıyı seven bir past olsun ki by olduğu için burada past perfect continuous şu an harika olur. İlk bakışta bunu söyleyebiliriz. Çünkü by artı for kombinasyonu dedim ki size past perfect continuous. Peki sağ taraftaki şu since'leri ne yapacağız? Bu da yine bir since kullanımıydı arkadaşlar. Since'in üçüncü kullanımı, hatırlayın. Bu da diyor ki şurada da present perfect kullan. Ama dur, yanlış söyledim. Böyle kısıtlamaz present perfect diye. Present perfect continuous formu da olabilir. Peki hızlanalım. Şurada past, şurada da present perfect istiyoruz arkadaşlar. Past'ta future demişsin, ne alaka? Past'ta present perfect, her ikisi de continuous yapı, harika. C'nin sağ tarafı işi bozdu. Kaldı ki for almost two decades sürecini açmadı bize. Denizli katiyen olmaz. Katiyen olmaz. Aman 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 aman. Tamam, sağ tarafa lafımız yok ama sol taraf haven't been fighting diyorsun. Şu an biz sol tarafta ikinci Dünya Savaşı'ndayız. Sene bin dokuz yüz kırk beş. Sen burada nasıl present perfect kullanacaksın? Adı üstünde present. E'ye baktım. E'de de keep var. Since then'i karşılamıyor. Doğru cevabımız çıktı arkadaşlar. Bak.